Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Amerika ile Çin arasındaki ticaret görüşmelerinin olumlu ilerlediğine dair artan iyimserlikle A B D piyasaları haftanın ilk işlem gününü yükselişle tamamladı. A B D Başkanı Trump ile Çin Devlet Başkanı Xi geçen hafta yaptığı telefon görüşmesinin ardından iki ülkeden gelen temsilciler dün Londra'da bir araya geldi. Bugün erken saatlerde görüşmelere devam etmeleri ve ardından her iki tarafın da güncel bilgileri paylaşması bekleniyor. Makro veri tarafında geçen hafta Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi yüz otuz dokuz binlik artışla beklentilerin hafif üzerinde gerçekleşti ve işsizlik oranı yüzde dört nokta ikide sabit kalarak istikrar sinyali verdi. Beklentilerin üzerinde gelen A B D tarım dışı istihdam verisi A B D ekonomisinin resesyona girme ihtimalini bir miktar azaltırken büyümenin ise yavaşladığına dair sinyaller veriyor. Tarım dışı istihdam verisinin beklentilerden yüksek gelmesi piyasalarda Fed'in faiz indirimlerini erteleme veya daha temkinli bir yaklaşım benimseme ihtimalinde güçlenmesine neden oldu. Soğuyan işgücü piyasasında beklenenden daha güçlü gelen Mayıs ayı istihdam raporunun ardından piyasalarda Fed faiz indirimi beklentisi üç faiz indirimi yönünde şekilleniyor. Avrupa borsalarında genel olarak satıcılı bir seyir hakimdi. Asya Pasifik borsalarında ise Londra'da devam eden A B D-Çin ticaret görüşmelerinin ikinci gününe yönelik iyimser beklentilerle pozitif seyir izlendiğini takip ediyoruz. Japonya Merkez Bankası Başkanı Ueda, çekirdek enflasyonun yıllık yüzde iki hedefine doğru ilerlemeye devam ederse faiz oranlarını yükseltmeye hazır olduklarını söyledi. Borç, talebe dayalı belirli bir fiyat baskısı ölçütü olan temel enflasyonun daha geniş tüketici enflasyonu son üç yıldır yüzde ikinin oldukça üzerinde seyretse bile yıllık hedefin altında kaldığını belirtti. Bu durum B O J'un iki bin sekizden bu yana ilk faiz artırımı döngüsünü başlattı ve neredeyse on yıllık ultra gevşek para politikasını sona erdirdiği geçen yıla rağmen Merkez Bankası'nın duruşunu çoğunlukla destekleyici tuttu. A B D vadelilerinde bu sabah pozitif seyir hakim. Bugün Amerika tarafında açıklanacak önemli bir makro veri bulunmuyor. Yurt içi tarafa bakacak olursak bayram tatili dolayısıyla kapalı olan yurt içi piyasalarda bugün işlemlere yeniden başlanacak. Küresel piyasalardaki olumlu seyrin desteğinde endeksin güne pozitif bir başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. İçeride enflasyon verileri sonrasında dip oluşturan endeks kısa vadeli yükselen trendde dokuz bin dört yüz direncini aştı ve dokuz bin beş yüz direncine yöneldi. dokuz bin dört yüz destek haline gelirken bu seviyenin üzerinde yükseliş eğiliminin devamını görebiliriz. dokuz bin beş yüzün üzerinde dokuz bin altı yüz ve dokuz bin altı yüz seksen hedef dirençleri olarak izlenebilir. Yurt içinde bugün Mayıs ayı hazine nakit dengesi verisini takip edeceğiz. Hatırlamak gerekirse nakit dengesi Nisan ayında yüz seksen üç nokta beş milyar T L açık vermişti. Herkese iyi seanslar.